Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'daki o mücadelesi, tam destek mesajı verildi. Şimdi o noktaya gidelim çünkü orada önemli değişiklikler, gelişmeler var. Orada bulunan Ermeni vatandaşlarının entegrasyonu ile ilgili bir çalışma da yürütülüyor. O toplantıyı da takip eden isim Yunus Emre Demirkaya'ydı. Bölgedeki son durumu aktaracak Yunus Emre bize. Sıcak gelişmeleri paylaşacak Yunus.
Evet Osman Kenan Çapoğlu, Azerbaycan için aslında çok önemli bir noktadayız. Yevlah'tayız. 24 saatlik süren anti terör operasyonunun dün öğlen saatlerinde son bulduğunu sizlere aktarmıştık. Tabii o saatten sonra artık bir müzakere süreci başladı ve bugün öğlen saatlerinde Yevlah'ta bulunduğumuz noktada Azerbaycan ve Ermeni temsilcileri bir araya geldiler. Azerbaycan'da milletvekili Ramin Mehmedov eşliğinde 3 kişilik bir ekip, Ermenistan'ı temsilen de başta Rus Barış Kuvvetleri'nden bir kişi olmak üzere 2 temsilci geldi ve toplantı yaklaşık bir saat önce burada başladı. Tabii aslında süreçte neler yaşandığından da bahsetmek lazım. Salı günü öğlen saatlerinde Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesinde sıcak dakikalar yaşanmaya başlamıştı. Tıpkı 2020 senesinde Eylül ayında Karabağ Savaşı'nda olduğu gibi bir çatışma ortamı hakimdi burada. Aslında Azerbaycan'ın amacı şuydu, operasyonu yaparken de yetkililer tarafından yapılan açıklamalar şu şekilde olmuştu. Ermenistan kuvvetlerinin, Ermenistan milislerinin Karabağ'daki o sınır hatlarına tekrardan mevziler kurduğu, temizlenmiş alanlara mayınlar yerleştirdiği ve Azerbaycan'a karşı istihbarat faaliyetleri yürüttüğü için artık bu bir ulusal güvenlik konusu haline geldi diyerek bir antiterör operasyonu başlatılmıştı. Bunun neticesinde 60'tan fazla mevzi yok edildi Ermenistan kuvvetlerine ait ve 20'den fazla da askeri aracın hurdaya döndüğünü söyleyebiliriz. Tabii aslında Dağlık Karabağ'da yaşayan sivillerin hayatı da çok önemliydi bu noktada. Hem Azerbaycan hem de Rus yetkililer yaklaşık 200 sivili burnu dahi kanamadan alandan tahliye ettiler. Ancak çatışma sonrasında her iki taraftan da tabii ki de hayatını kaybedenler oldu diyebiliriz. Dün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de açıklamaları oldu aslında. Azerbaycan'ın tavrının çok net olduğunu söylediler. Zaten bugün burada bu yapılan toplantının da mutabakattaki maddeleri çok net ve açık. Dağlık Karabağ bölgesinde herhangi bir Ermeni unsur istenmiyor. Bulunan unsurların tamamen silahsızlandırılıp ardından bölgeyi terk etmeleri ve Karabağ'ın artık komple, yani 3 ilçe, 5 ilçe olarak değil, komple Karabağ bölgesinin Azerbaycan kontrolüne geçmesi isteniyor. Zaten bununla alakalı da sizin de az önce aktardığınız gibi hem dünyadan hem de Türkiye Cumhuriyeti'nden peş peşe açıklamalar geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Azerbaycan Devleti'nin yanında olduklarını ve Karabağ'ın da bir Azerbaycan toprağı olduğunu tekrardan dünya kamuoyuna ilan ettiler. Bugün öğlen saatlerinde dediğimiz gibi Azerbaycan'ı temsilen 3 kişilik bir grup, Ermenistan'ı da temsilen 3 kişilik bir grup, toplam 6 kişi Yevlah'ta bir araya geldi ve aslında şu an Azerbaycan Devleti'nin sunduğu bu maddeleri Tartışmaya başladılar. Maddelerin aslında özelliklerini tekrardan sıralamak istiyorum sizlere. Dağlık Karabağ bölgesindeki bütün ilçeler, yani Ermenistan'la Azerbaycan arasında bulunan bu Dağlık Karabağ bölgesini kaplayan bütün toprakların üzerindeki Ermeni milislerin silah bırakması, tabiri caizse beyaz bayrak çekmesi ve içeride kalan unsurların da teslim olması. Yani o bölgeyi tamamen savaştan arındırmak istiyorlar. Bunun dışında yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in orada yaşayan sivil Ermeni vatandaşlarla bizim hiçbir sorunumuz yok. Onların hepsi bizim vatandaşımız. Bizim barışı istediğimiz kadar aslında onların da barışı istediğini çok iyi biliyoruz. Bu yüzden sürecin bir an evvel neticelenmesini istiyoruz. Yani ne bu taraftan ne öbür taraftan kan dökülmesin. Bu bölgeyi tamamen temizleyelim ve Azerbaycan toprağı olduğunu kabul edelim diye aslında bu şekilde dünyaya net bir mesajları var. Yaklaşık 1-1,5 saattir de zaten Azerbaycan Yevlah'ta temsilciler şu an bu konuyu içeride görüşüyorlar. Şu an için dışarıya, basına, bizlere aktarılan en son gelişmeler bunlar. Biz yine burada takibimizi sürdüreceğiz ve toplantının sonucunda çıkan neticeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyerek sözü tekrardan İstanbul'a size bırakalım.
Yunus Emre Demirkaya Azerbaycan'dan bildirdi. Önemli bir toplantının eşiğindeler şu sıralarda. Çıkan açıklamalar merakla bekleniyor.